Neredeler?
Şimdi sorgu odasına girdiler. Sayın savcım, sayın savcım. Yani avukat müvekkil görüşmesi sırasında içeride olmanız,
Ölen şahıs Ceylin'in kız kardeşiymiş.
içeride yardımınıza ihtiyacım olabilir sayın savcım. Sayın savcım, belki bilginize başvuracağım.
Elin.
Ölen kızın kimliği belli oldu, duydun mu? İnci Erguvan. Tanıdık geldi mi? Öyle mi? Peki. Bak.
Tanımıyorum.
Bir daha bak.
Tanımıyorum dedim ya.
Dikkatli bak. Neden hemen başını kaldırıyorsun? Hı?
Bırakır mısın beni?
Bak! Bak, öldü bu kız! Öldürüldü! Öldü bu kız!
Tanımıyorum ya. Kaç kere söyleyeceğim?
Yalan söylemeyeceksin!
Vallahi bırak iki tokatla gitsinler.
Yalan söylemeyeceksin, gebertirim seni, duydun mu? Duydun mu? Ne istedin lan kardeşimden? Ha, ne istedin?
Kardeşin mi?
Evet kardeşim. Kardeşim o benim.
Ben öldürmedim onu.
Sen yapmadıysan arabadaki kanlı hırka ne? Ha? Üstündeki pantolon kimin? Cebinden çıkan parada parmak izim var.
Bilmiyorum bak, yemin ediyorum bilmiyorum. Ben öldürmedim kardeşini.
Bilmiyormuş abisi, duydun mu? Bilmiyormuş. Ne saklıyorsun lan? Ha? Ne saklıyorsun kardeşimle ne ilişkin var hepsini söyleyeceksin. Söyle çabuk. Bitti dedim mi ben sana? Ben sana bitti dedim mi? Bitti dedim mi ben sana? Ne biliyorsun ha?
Bu kadar yeter abi.
Ben öldürmedim.
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Sakinleşelim tamam. Avukat hanım.
Çürüyeceksin içeride biliyorsun değil mi? Belanı senin güneşe hasret bırakacağım seni.
Yeter tamam. Geç otur Çınar sen de.